Yürü lan yürü! Bak durdu gene. Ne sallanıyor lan, götür de oraya hadi. Heh.
Kahya! Nerede bu Ceylan?
Çiftliğin her tarafını aradık ağam, yok!
Bulun onu bana dedim!
Emret ağam!
Neredeydin?
Ben... Şey baba...
Sen kim oluyorsun da bana baş kaldırıyorsun ha? Söyle! Bundan böyle odanda hapis kalacak, hiçbir yere çıkmayacaksın! Kamil Ağa'nın oğluyla evleneceksin!
Hayır!
Sus!
İbrahim'den başkasıyla evlenmem!
Çiftliğin etrafında kuş uçmayacak dedim. Anlaşıldı mı?
Sen hiç merak etme ağam.
Hadi şimdi dağıt adamları.
Ee, baş üstüne ağam. Şimdi beni iyi dinleyin. Sen çiftliğin çıkış kapısına, siz samanlığa, sen de o tarafa, sen de benimle geleceksin.
Peki ağam.
Hadi kız, uzatma, seni kaçıracağı yeri bildir kafi.
Tamam ablacığım, ben de öyle yapıyorum. Şafak'la değirmende bekleyeceğimi yazdım.
Tamam ver hadi, ben tez elden iletirim İbrahim'e.
Sağ ol ablacığım, bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Ne demek kız? Hadi sen yemeğini yemene bak, hadi bakayım, hadi. Ben tez elden gariple iletirim onu.
İbrahim ağa! Merhaba İbrahim abi.
Garip! Hayrola?
Şey, Ceylan abla bunu gönderdi.
Sağ olasın.
Hayrola ha?
Ceylan'ım, sabah beşte kaçırmamı yazmış.
Korkma İbrahim, hepimiz emrindeyiz.
Sağ ol. Ama bu işi tek başıma yapacağım.
Çiftliğin etrafına nöbetçi koymuşlar abi. Kuş uçurmuyorlar.
Sonunda ölüm de olsa vız gelir be garip.
Sen istesen de istemesen de yalnız bırakmayız seni. Hele sen şunu al.
Sağ ol. Ama bu olmasa da olur. Ee, bana asıl kamyonetin lazım.
Rıza bir ufak daha getir.
Gel.
<laughs> Oh, Ceylan işi tamam. Sevdiği adama kaçacak. <laughs> Kaçmasına da ben yardım edeceğim.
Ne yılansın sen.
Aa, günahıma girme Kadir. Her şeyi senin uğruna yapıyorum.
Çıldırdın mı sen? Ağa keser hepimizi.
Aa, <laughs> sen merak etme, ben her şeyi hallederim.
Dedim ya sen ne yılansın diye.
Ağam, canım ağam, her şeyimsin sen benim, gel.
Ya sen, ya sen Zahidem, çıldırtıyorsun beni. Allah bir hasat zamanına kadar seni karım yapacağım.
Hazır mısın kız?
Hazırım ablacığım. Şunları da koydum mu tamamdır.
Koskoca valizle kaçılır mı hiç? Bir bohça neyine yetmiyor senin?
Olur.
Hadi çabuk ol!
İşte orada. Gördün mü?
Gördüm.
Hadi, bekletme İbrahim'i, koş ona.
Sağ ol, bu iyiliğini, üstümdeki bu hakkını nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum.
Rahmetli anana ölürken yemin ettim. Sana analık edeceğime söz verdim. Bu benim vazifemdi. Hadi durma.
Öpeyim elini.
Hadi kız, o kadar yaşlanmadık daha. Hadi koş, hadi, hadi.
Sağ ol.
Ceylan'ım. Hadi gel, araba hazır.
Geciktiniz ya, merak ettim.
Ya.
İşte alın biletleriniz.
Sağ ol Kadir ağa.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Her şey için teşekkürler.
Allah mutlu etsin.
Sağ ol.
İstanbul, İstanbul.
Hala? Biz geldik hala. İşte sürprizim.
Demek sürprizin buydu.
Evet hala. Ceylan.
Estağfurullah, estağfurullah.
Birkaç gün sende misafir kalacağız. Nikah muamelemiz tamamlanıncaya kadar.
Nikah mı?
E, evleneceğiz hala. Bundan sonra iki kızın.
Benim bir tek kızım var Necla. Onun da seninle evlenmesini isterdim.
Aman hala neler diyorsun?
Yazıklar olsun! Sana oğlum gibi baktım. Senelerce Necla ile evleneceğin günü bekledim durdum. Şimdi ne suratla bana kaçırdığın bir kızı getiriyorsun ha? Git buradan! Bir daha da hala deme bana! Dur! Anasının babasının hayır duasını almadan kocaya gidenler kimseye yar olmazlar. Uğursuzluk getirecek bu kız sana. Başına kara dert açacaksın. Uğursuzluk akacak üstünüze. Uğursuzluk!
Üzme kendini be abicim, her şeyin sonunda bir hayır vardır. Bizim patron Kamil abi her şeyi halleder vallahi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Tabii hallederim ya. Bizim Aksaray'daki ev ne güne duruyor. Yeni bir ev tutuncaya kadar orada oturursunuz, olur biter. Hadi bakalım.
Ha.
Hadi kalkın, hadi, hadi.
Hadi yenge hadi, ben demedim mi size, hadi.
<laughs> Hadi.
<laughs> Hayırlı olsun.